Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugünkü tarifimde sizlerle uzun süre bayatlamadan muhafaza edebileceğiniz kolay, pratik, kıyır kıyır bir kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Tarifimin yapım aşaması için öncelikle iki yüz elli gram tereyağı ya da margarinimizi yoğurma kabına alıyoruz. Ardından iki yemek kaşığı sirke ekliyoruz. Bir tane yumurtanın akını ekliyoruz. Sarısını üzerine sürmek için kullanacağız. dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. iki yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Şekeriniz tepeleme olmasın arkadaşlar. Normal iki yemek kaşığı, çok doldurmayın şekerinizi. bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ve kurabiye harcımızı karıştırıyoruz. Bu aşamada kullandığınız tereyağı oda sıcaklığında olursa, e, karıştırma aşaması sizin için kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi ben harcımı karıştırdım. Üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Azar azar kullanıyoruz arkadaşlar. Hepsini bir anda dökerseniz yoğurması sizin için zor olacaktır. Üzerine bir paket kabartma tozu ekledim. Ve gördüğünüz gibi hamurumu yoğuruyorum. Ardından tekrar geri kalan unumun birazını ekleyip azar azar bu şekilde kurabiye hamurumu yoğuruyorum. Ben üç su bardağının tamamını kullandım. üç su bardağı unumun tamamını kullandım. Siz iki buçuktan sonra her un markası farklılık gösterebilir. iki buçuk su bardağı kullandıktan sonra kontrolle ekleyin ununuzu. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ben hamurumu tamamladım. Ardından şekil verme aşamasına geçiyorum. Hiç beklemeden şekil verebilirsiniz hamurunuza. Hiç beklemenize gerek yok. Gördüğünüz gibi şekil verme aşamasında hamurumdan küçük parçalar alıp elimle uzatıyorum hamurumuzu. Ve uzattığım parçaları kıvırarak şekil veriyorum.
Tekrar size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi küçük bir parça aldım hamurumdan ve uzattım. Ardından tekrar iki ucunu birleştirerek kıvırıyorum. Bu şekilde bir kurabiye yapmayı tercih ettim. İnanın kıyır kıyır lezzeti yerinde ve uzun süre bayatlamayan pratik bir tariftir. Buradan yapıp yiyecek bütün arkadaşlarıma afiyet, bal, şeker, şifalar diliyorum. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer tariflerimden de haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz destekleriniz için. Buradan hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi ben kurabiyelerimi tamamlıyorum. Şekillendirdiğim kurabiyelerimi yağlı kağıt koyduğum tepsime yerleştiriyorum. Ve ayırdığım yumurta sarısını kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. Bu aşamada isterseniz yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çörek otu ya da susam da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Gördüğünüz gibi yumurta sarımı bütün kurabiyelerime sürüyorum. Ardından yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Çok fırında tutmayın arkadaşlar. Her fırın derecesi dediğim gibi farklılık gösterebilir. yirmi dakikada pişti benim kurabiyelerim. Ve piştikten sonra da şu şekilde göstermek istiyorum. Kıyır kıyır, tadı lezzeti gayet yerinde. İnanılmaz güzel bir tariftir. Buradan yapıp yiyecek arkadaşlarıma tekrardan afiyet şifalar diliyorum. Diğer tariflerimde görüşmek üzere.